Çok kıymetli dostlarım, kırlangıç otu doğal alanlarda yabani olarak yetişen şifalı özellikleri çok olan bir bitki. Bu bitkiyi e, sonbaharda topladık e, ve genellikle arkadaşlar ilkbaharda çıkmaya başlıyor. Yazın sarı renkli çiçekleriyle doğal halde görebileceğimiz bu bitki. Bitkinin yaprakları, meyveleri arkadaşlar yine hemen gösterelim tohumları. Evet, siyah küçük nokta şeklindeki yapısıyla hepsi ayrı ayrı şifalı özellikler gösteriyor. Doğada tanımanız için hemen bitkinin teşhisini yapalım. Yaprak özellikleri bakın dikkatlice arkadaşlar en net ve yakından çekimle gösteriyoruz ki bunu doğada gördüğünüzde tanıyabilin. Hemen devamında doğadaki haline bakalım. İşte arkadaşlar genellikle duvar diplerinde, bahçe kenarlarında, işte yol kenarlarında görebileceğiniz bir bitki. Bu bitkinin şurada da sarı renkli çiçeği var. Evet, bunu biraz e, zaman önce kopardığımız için solmaya başlamış. Doğadaki çiçek haline de bakalım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar doğada sarı renkli Turpgiller ailesinden olduğu için bu aileye benzer e, bitkilerin çiçek özelliklerini gösteriyor. Ve yine hemen bitkinin e, turp meyvelerine benzeyen bakla şeklindeki yapısı. Bakın bunlar da olgunlaşıp kahverengileşince içi açılıyor ve içinden arkadaşlar bu siyah renkli tohumlar çıkıyor. Bu tohumları da çimlendirmek biraz zor. Uzun bir süre alıyor, yaklaşık on beş yirmi gün, ama çimleniyor. Çimlendikten sonra da saksıda yetiştirebileceğimiz kırlangıç otu. Kırlangıç otunun birkaç önemli faydasını da bahsedelim. Kanalımızda bu konuyla alakalı birkaç video yayınladık. Orada ayrıntıları mevcut. Tekrar edelim bu videomuzda da. Birincisi arkadaşlar, görmüş olduğunuz şu yaprakları elimizde ovalıyoruz. Hemen şu şekilde güzelce ovaladıktan sonra çıkan hafif ıslaklık, nemlilik e, yapıyı gözümüzün göz kapağının kapalı haldeyken üzerine sürüyoruz. Bunu birkaç yaprak yaparak daha böyle etkin bir halde uygulamamız mümkün. Arkadaşlar bunu yaptığımızda göz yorgunluğu, göz katarakt gibi yine gözdeki e, görme bozukluklarına karşı etki sağlıyor. Bu birinci kullanım yöntemi. İkincisi ve en etkili hemen şurada. Bakın şu yaprağı ikiye böldüğümüzde arkadaşlar e, herhangi bir sıvı çıkmıyor. Çünkü hem sonbaharda artık bitki yavaş yavaş e, dormant hale geçtiği için ve aynı zamanda Uzun bir süre oldu koparalı, yaklaşık dört beş saat önce. Ancak yazın çektiğimiz görüntülerden hemen sizlere gösterelim. Bakın, duvar diplerinde bunu kopardığınızda elinizi kına şeklinde boyayacak turuncu bir sıvı meydana getiriyor. Bu sıvı da işte göz pınarına yarı damla şeklinde damlatılarak, yani kopardığınız yapraktan çıkan damlanın yarısını bir gözünüzün, diğer yarısını da diğer gözünüzün alt kısmını açıyorsunuz arkadaşlar. Göz kapağınızın alt kısmını, gözünüzün alt tarafına göze değdirmeden o göz pınarının etine doğru değdiriyorsunuz. Kapatıp ovaladıktan sonra hafif bir yanma ve yanmayla birlikte de yine arkadaşlar burun akıntısı, gözlerde akıntı gibi belirtiler var. Bunlar kötü etkiler değil. Sakın korkmayın. Ve bu şekilde de arkadaşlar gözünüzü tedavi eder. Özellikle sinüzit tedavisinde de bu şekilde kullanılır. Yaprakları kurutularak da şifalı çay yapılır, İçilir. Bu çayda birçok şifalı etkiler göstermekte. İşte arkadaşlar özellikle gözlük kıran, göz otu veya kırlangıç otu olarak bilinen ve doğada yabani olarak yetişen bu bitkiyi de genel hatlarıyla bitkinin hem tanımını ve yine arkadaşlar hem de dediğimiz gibi kullanımını ve faydalarını kısaca anlatmaya çalıştık.